İçinizin fesat olduğunu gösteren 28 komik an. Bir fesatlık testiyle daha karşı karşıyayız. Kabul edin fikriniz fesat. Yoksa bu fotoğrafta bacaklarını açmış eli şeyinde bir kız görüyor olmanız tesadüf mü? Ya da hepiniz bu fotoğrafta mangal yakan adamı yürüyen adamın şortundan fırlamış bir penis olarak görmüyor musunuz? Dedik ya bunlar hep algı yanılması. En sağdaki kızın bacağının bulunduğu yer nasıl da beyninizin ayarlarıyla oynadı? Bir tane daha. Hayır, gördüğünüz şey düşündüğünüz şey değil. Evet, burayı kastediyorum. Çok eskilerden bir bisiklet reklamı. Belki de sübliminal mesaj vermek için böyle bir algı yaratmışlardır. Bardak tutan elin baş parmağına dikkat. Mavili kızın bir uzvu gibiymiş gibi görünmüyor mu? Hayaller beyaz atlı prens ama hayatlar atını seven kovboy misali. Bu oyuncakları paketleyen adam oyuncak fabrikasının en büyük trolü muhtemelen. İlk başta bu fotoda çıplak bir kadın var sanıyoruz ama aslında en öndeki kadının kolu bu yanılgıya sebep oluyor. Burada da arkadaki kızın ayağı bu mutlu pozu oldukça komik hale getirmiş. Ayarlasan öyle denk getiremezsin. Bu fotoğraf akıllara bin türlü soru getiriyor. Biz çözemedik. Sizin bir fikriniz var mı? Kafamda deli sorular. Yenge de çilek gibiymiş kütür kütür ya da o erik miydi? Her neyse artık çilek sadece dudaklar için kullanılan bir sıfat olmaktan çıkıyor. Plajda çekilmiş bu fotoğrafta olan biteni anlamak için birkaç saniye bakmak gerekebilir. Burada ise ilk bakışta pembeli kızın vajinası göze çarpıyor derken bunun aslında diğer kızın koltuk altı olduğunu fark etmemiz uzun sürmüyor. Ayının yüzündeki mutluluğun sebebi kadının tuttuğu mikrofon olabilir mi? Mimari bir trollük örneği görüyoruz burada. Belki de sorun sadece bizdedir. Ne dersiniz? Bir kaya tırmanışı sırasında çekilmiş bir fotoğraf görüyoruz. Bu kayanın şekli sanırım herkes de aynı çağrışım yapmıştır. Basketbol maçı sırasında yaşanan mutluluk ve üzüntü böyle farklı bir kareye yol açıyor. Sizin de ilk aklınıza gelen şey eminim ki bizimkiyle aynı. Salıncakta sallanırken ise ayaklarımızı koyduğumuz yere dikkat etmeliyiz. Yoksa bu tip yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Nimetle şaka olmaz ama restoranın şefi biraz hınzırlık yapıp ilginç bir tabak tasarımı yapmış. Herkesin aklına çıplak bir kadın geldi değil mi? Mesela bu fotoğrafta da fotoğrafı çeken kızın kolu öyle bir pozisyon almış ki sanki en arkadaki kızın kalçası çıplakmış gibi bir hal almış. Lezzetli bir çikolatanın adresi. Tabii ki kadının poposu değil, parmağın gösterdiği aynı yöndeki dükkan. Bu fotoğraftaki ayrıntıyı yakalayanlar el kaldırsın. Belki de yeterince fesat değilsiniz. Bu adamın dirseği sanki kadının göğsü gibi duruyor. Aşırı hormon yüzünden tuhaf bir şekilde büyümüş bir domates görüyoruz. Yoksa ilk bakışta kadının kalçası mı sandınız? 3 tane balon, 2 yuvarlak, bir uzun. Ama bu şekilde tutmamalısın ablacım. Bak sonra rezil oluyorsun. Meme emen bir bebeğin başındaki bere kafalarda bir anlık soru işareti oluşturmuyor değil. Sakin olun, dizleri üstüne oturmuş bir kız dergi okuyor. Bu resmi gösterdiğimiz kişilerin bir kısmı dizleri kızın memesi sandı, bir kısmı da kızın engelli olduğunu sandı. Siz ne düşündünüz? İşte bu benim favori fotoğrafım. Ne olduğunu anlamam biraz zaman almıştı. Büyük bir penis? Tabii ki hayır. İki büyük domuzun arasında bir yavru domuzcuk. Bazen fotoğrafı çeken ve fotoğrafı çekilen insanların içindeki fesatlık resimlere yansıyor. Bu da onlardan biri.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.